Arkadaşlar herkese merhabalar. Çok güzel bir başarı hikayesiyle yine karşınızdayız. Bugünkü başarı hikayemizin ismi Eray Günaçtı. Sevgili Eray, B2 sınavı için bizi tercih ettin, geldin, sınava girdin, başarıyla geçtin.
Evet.
Öncelikli olarak sertifikanı sana şöyle teslim ediyoruz. Senin bir sertifikan daha vardı, onunla da vize başvurunu yapmıştın.
Teşekkür ederim. Evet.
Vize için de başvurusu onaylandı ve vizen de geldi.
Aynen.
Böyle ikisi beraber olan güzel bir başarı hikayesi olmuş oldu.
Aynen. Zaten İDATA yan yana aldığım gibi ikinci sertifikayı da buraya almaya geldim.
<laughs> Oradan aldım buraya geldim diyorsun değil mi?
<laughs> Aynen. Aynen.
Süper. Neler söylemek istersin? Kısaca sözü sana vereyim.
Ya şöyle, hani bu TELC'te birazcık geç açıklanma olabiliyor biliyorsunuz. Ben burayı hani dijital sınav yaptıkları için tercih ettim. Dijital sınav olunca hani kargolama derdi falan galiba hocam. Sınavları Almanya'ya olmuyor.
Evet, dijital sınavın böyle bir avantajı var, doğru.
Aynen. Hani daha erken açıklanıyor diye benim birazcık da zamanım kısıtlıydı.
Pasaportunu da koydum böyle bu arada.
Yani tamam hocam. Zamanım da kısıtlıydı benim. O yüzden hani bu internetten araştırdım. Hani dijital sınavlar daha erken açıklanıyormuş vesaire. Sonra işte yabancı hocamı buldum. Geldim buraya girdim. Hani ortam gayet rahat. Hani sınavlar falan rahat. Zaten hocalarımız bir de Yasemin Hoca var. Yani çok ilgililer.
Teşekkür ederiz, sağ olasın.
Aynen. Ya onun dışında şöyle ben herkese tavsiye ederim özellikle dijital sınavı. Çok kolay. Tek şey yani bazı yaşlılar belki hani klavye kullanmayı bilmeyenler için sorun olabilir.
Hı hı, hı hı.
Onun dışında yani klavyeyi de kullanabiliyorsunuz. Zaten Türkçe klavye.
Özellikle Schreiben bölümüyle alakalı bu geri bildirim çok alıyoruz.
Yani gayet rahat.
Çok avantajlı olduğuyla alakalı öğrencilerimizden, giren öğrenci C1 ve B2'den özellikle çok geri bildirim alıyoruz bu konuyla alakalı.
Schreiben, evet hocam. Ya ben daha önce farklı bir sınava girdim.
O olumlu anlamda geri bildirimden bahsediyorum.
Hani orada online değildi. Araları mesela dolduramıyorsunuz. Silip ekleme yapamıyorsunuz. Burada çok rahat.
Hı hı.
Hani aklınıza bir şey geldiği zaman tıklıyorsunuz.
Hı hı.
Orayı yazıyorsunuz ortaya bir yere. Hani silmek yok.
Silmek zorunda değilsin, tekrar saymak zorunda değilsin, gramer hatası yapmıyorsun, kelime kullanım hatası yapmıyorsun falan gibi böyle büyük avantajları var.
Evet. Aynen. Hani bu gerçekten avantajı var. Yani online sınavın. Telefonum da çaldı.
Telefon çaldı. Çalsın, hiç sıkıntı yok.
Kapattım. Hani bu şekilde ben tavsiye ederim herkese.
Eraycığım teşekkür ederiz. Ağzına yüreğine sağlık.
Ben teşekkür ederim hocam.
Biz sana Almanya'da başarılar diliyoruz. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim hocam.
Güzel bir üniversite hayatı inşallah seni bekliyor olacak. Bizim ya da yardımcı olacağımız bir konu olursa her zaman biz buradayız diyelim.
Çok sağ olun hocam.
Güzel başka bir dijital Telc sınav başarı hikayesinde buluşmak üzere diyelim. Sevgilerimizle.